sanayicilik ve şehircilik anlamında son 4 yılda ivme kazanan bir gelişme süreci yaşamış. Tabii bunda yatırımların ve istihdamın teşvik edilmesi önemli bir etken olmuş. 584 sayılı yasayla beraber Aksaray'ın ciddi bir yatırımcı, ciddi bir istihdam açısından gelişmeye vesile oldu. Şu ana 140 civarında arsamızı yatırımcıya verdik bu teşvik kapsamı içerisinde. 74 civarında fiili fabrika, 20 küsur fabrikada üretim aşamasında. Aksaray'da yatırımlarıyla öne çıkan kuruluşlardan biri de Düzgen Şirketler Grubu. Grup bünyesindeki maden, sağlık ve inşaat şirketleriyle kent ekonomisine damgasını vuran aktörler arasında yer alıyor. Saray'da inşa ettiği Bahçeşehir projesi 200 konuttan oluşuyor. Düzgen Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı Asım Düzgen bu yeni yaşam alanının birçok beklentiye cevap verecek nitelikte planladıklarını belirtiyor. Yıllar önce Ankara, Konya, Kayseri gibi büyük illerimize gittiğimizde çok güzel şeyler gördük. Bu güzel şeyleri şehrimize yaşatmak için bunu hayaliyle yıllarca plan, proje, uykularımız taştı. Allah bize nasip etti tabii. Asya'da böyle 200 konutlu bir projeyi. şu an. Gördüğünüz gibi bu büyük metropol şehirlerinde olan şeyleri bu şehrimize yaşatmak, şehrimizin insanının da bu güzel şehre layık olduğunu göstermek için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ailenin bireyleri ne kadar birey varsa ona uygun konutlar üretmeye çalıştık. Burada 5000 metrekare e, otoparkı olan, toplantı salonları, özel günler için toplantı salonları olan, çocuk oyun parkları olan, bayanlar için, erkekler için jimnastik salonları olan, saunalar olan bir site. Dairelerin içi de dışı kadar titizlikle planlanmış. Hatta site sakinlerinin tercihlerine göre değişiklik yapabilecekleri bir esneklik öngörülmüş. Bu siteye gezdiğiniz zaman çok farklı daireler göreceksiniz. Bunun nedeni de insanların bilinçaltında hayal ettiği evi biz gerçekleştiriyoruz. Yani bir nevi herkesi bir mimar yapıyorsunuz değil mi? Yani şimdi insanlar diyor ki efendim diyor, bu seramini ben seçtim diyor, kapsını ben seçtim diyor, perdesini ben seçtim diyor. Bunu dedirtmek de çok güzel bir şey. Şimdi bir şey dayatmak yok artık. İnsanların duygularına ve düşüncelerine parasını alırken buna da değer vererek rahatlatırsanız siz de mutlu oluyorsunuz. Karşıdaki müşteri de mutlu oluyor. Onun hayalindeki olayı gerçekleştirmiş oluyoruz. Limanı çağırıyoruz, birebir katalogları koyuyoruz, diyoruz ki siz beğenin, biz uygulayalım. Onların hayalinde örneğin beyaz bir mutfak var, kırmızı bir mutfak var, yeşil bir mutfak var. Kadınların en hassas olduğu konu mutfaktır. İşte burada nedir? Pencerenin büyük olması, hava dar olması, tezgahın geniş olması, kullanılan malzemelerin, işte e, aksesuarların, kirerlerin onların zevkine göre e, seçilmesi onları tabii ki mutlu ediyor. Kentin de çehresini değiştiren Bahçeşehir Sitesi, gerek çevre düzenlemeleri, gerekse inşaat teknolojileri ve güvenlik sistemleriyle sakinlerine yeni bir yaşam kültürü sunuyor. Amaç dünya standartını yakalamak. İşte biz yönümüzü nereye döndük? Avrupa'ya döndük. Avrupa'da ne var, burada olmalı. Ben şu anda Avrupa'daki tüm inşaatları Almanya, Hollanda, Avusturya, Belçika gibi ülkeleri gezip o ülkelerdeki ...inşaatlarda neler kullanılıyor... ...bu ülkemizde, bu şehrimizde biz bunu kullanıyoruz. Aksaray'ın bir özelliği de çok sayıda gurbetçinin olması... ...oradaki e, gurbetçilerimiz vatan hasretiyle... ...yanıp tutuşup gelip memleketlerinde... ...böyle güzel sitelerde de oturabiliyorlar herhalde değil mi? Onların ilgisi nasıl acaba? Artık e, Aksaraylılar dışında da... ...biz hem civar illerde gelen insanlar... ...hem de yurt dışında... Türk vatandaşı olmayan insanlara biz bu siteden ev sattık. O güzel konutlardan sonra şimdi de Düzgen Şirketler Grubu bünyesinde bulunan Gür Maden Tesislerindeyiz. Burada ne üretiyorsunuz? Hangi sektörlere hizmet veriyor? Efendim burada e, kalsiyum karbonat üretiyoruz, bu, e, mikronize yapıyoruz. Bu boya sanayi, kağıt sanayi, cam sanayi, gıda sanayi. Ee, kısacası ilaç sanayine kadar giriyor Bu bir dolgun malzemesi Biz e, bu üretime geçmeden önce Bu ürünlerin tamamı yurt dışından geliyordu Şu anda dünya devleri arasında yerimizi aldık Çok şükür bin şükür Biz burada yalnızca Aksaray Gür Maden olarak düşünmüyoruz Türkiye olarak düşünüyoruz Biz Türkiye sevdalısıyız bu yabancı ülkeler, Avrupa ülkeleri ne yapıyorsa biz de Aksaray'da ve Türkiye için bunu yapıyoruz. Asım Bey, hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz? Üretim kapasiteniz nedir? Bunun ne kadarını ihraç ediyorsunuz? Efendim, üretimimizin şu anda %80'ini Rusya, Ukrayna, Polonya, Romanya, Mısır, Hindistan, İsrail gibi ülkelere ihracat yapıyoruz. Hedefimiz tabi her zaman olduğu için Avrupa. Yıllarca Avrupalılar bize bu ürünü sattı. Biz de inşallah bu ürünü Avrupalılar'a satacağız. Biz ilk başladığımızda konteynerler bazında yani 20 tonlarla başladık. Şu anda aylık 3 gemi. Bu da 9 bin ton gibi. Yıllık 200 bin ton gibi bir kapasitemiz var. İnşallah bunu önümüzdeki yıllarda bir 100 bin ton daha eklemeye hedefliyoruz tabi.